Sevgilim hikayeme yanıt vermiş. Canım o hikaye bir diyanet. <laughs> Ölüler konuşur mu oğlum? Bu dünya alışır mı oğlum? Yüreğim tutuşur oğlum. Buralar meçhulde buluşur mu oğlum? Yağmur'u kıskandım toprağa girdiği için Yanına gelip de temas eden nispet ekoloji Yokluğun belime ip bağlayıp hüzün et Ciğerimi dağlar sanki bir uzaktan kumandadan Mezarının kenarında kağıttan içsem acaba nasıl olduğuna dair telepati kurulur mu ki? Gözlerimde matlaşan soğuk bir flu belirtisi Kapatıp da düşünsem rüyamda görür müyüm ki? Makberinden hoş ve kısık sesli bir flüt solosu Alt yanan naaşın tutuşur detone korosu Bir hıçkırık desibeli ritim tutar sonbahara Hasretin sürahi emri verdir akı bardağına konuşur mu olur? Bu dünya alışır mı olur? Kim neler çekti mi? Nereden bileceksiniz? Siz benim neler çekti mi? Nereden bileceksiniz?